Değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim, Duygunun Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir lezzetle tutmaç çorbası yapacağız. Bir yumurtamı kırdıktan sonra 3 yemek kaşığı suyumu ilave ediyorum. Tuzumu ekledikten sonra toplamda 2,5 çay bardağıyla unumu ekliyorum. Hamurum iyice kendini topladı. Tezgaha alıp tezgahta yoğurma işlemimi devam ediyorum. Hamurumuz sert bir hamur olduğu için merdane yardımıyla açmaya başlayacağız. Hamurumuz ne çok kalın ne çok ince, orta ayarda olacak. Evet, açma işlemimiz bittikten sonra bol unla arasını unluyoruz. Çünkü hamurumuzu rulo haline getireceğimiz için yapışmaması gerekiyor. Evet, kesme işlemimize başladık. Küçük küçük parçalara kesiyoruz hamurumuzu. Evet, birbirine yapıştığı için arkadaşlar bu şekilde ayırabilirsiniz. Küçüklüğü bu şekil olacak. Avucumu içini dolduracak şekilde alıyorum. Çorbamızın üstü için ayırıyorum. Tencereme suyumu ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Suyum kaynadıktan sonra hamurlarımı ilave ediyorum. Evet, hamurlarımız pişesiye kadar biz de üstü için kıtır hamurumuzu yapmaya başlayalım. Tavama döktüğüm sıvı yağdan sonra hamurlarımı ilave ediyorum. Kızartıyorum. Bu işlemi sürekli karıştırarak yapın hamurlarımız yanmaması için. Bu şekilde kızarması yeterli oluyordur. Hamurlarımız suyumuzun üstüne çıktığı an pişmiş demektir. 2 adet sarımsak, 5 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz.
Önce hamurlarımızı ilave ediyoruz yoğurdumuza. Daha sonra da hamurumuzun suyunu ilave edeceğiz. Hamurlarımızın hamurunu döktükten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Kesilmemesi için yoğurdumuz. Daha sonra da karıştıra karıştıra hamurumuzun suyunu ilave ediyoruz. Çorbamız neredeyse hazır olmak üzere. Eğer farklı bir tat arıyorsanız kesinlikle bu çorbayı denemenizi tavsiye ederim. Kızarttığımız hamurlarımızı çorbamızın üzerine ilave ediyoruz. Tereyağımızı üstüne ilave ettikten sonra çorbamız bitmiş demektir. Eğer farklı ve güzel tatlar denemek istiyorsanız Duygunun Mutfağı'nı takip edin.